Kim?
Kemal.
Gö Öl-
All I gotta do is put my mind to this shit. To this shit, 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 to this shit.
Bu edit kanalları benden ne istiyor bunlar? Ne istiyor baba bunlar sürekli böyle?
Sarıyor ama biliyor musun?
Hayır, bir benimle taşak geçiliyor gibi hissediyorum ha şu kanallarda. Asiktir. Oğlum ben ne zamandır klaba gitmiyorum ya. Bir dans etmeye gitmiyorum. Ne? Lan bayağı oldu ha.
Bayağı.
Bayağı oldu ya. Webcam. Ayarlamadıysanız beni niye çağırıyorsunuz?
Şu an nasıl abi?
Abi göbeğim gözüküyor abi. Göbeğim gözüküyor abi.
A, B.
Rus Mavrat gibi gülmeyin lan.
Buradan göbek
Biz buradayız. Çok iyi, güzel, iyi.
Benim ayarlara girdim şu anda.
Ha karanfil amına koyayım. Zencefil.
Zencefil.
Yere attın orospu çocuğu. Gülü yere attı adam amına koyayım.
Yok ya amına koyayım.
Benim evde yerler Arnavut kaldırım ya, atıyorum temizci. Belediye geliyor kanka.
Ya orospu çocuğu bu, böyle atılır mı yere, bu mu yani? Nasıl olması gerekiyorsa onlar öyle yap abi. Yarı destekli de olabilir onlar.
Kızın birini çağırıyor, temizliyor.
Hem temizliyor.
Bir de bir sabah.
Okey abi ayarım.
Düzgün dondurması neydi? Sen klitoris yarar gibi yiyorsun.
Haftaki izleyeceğimiz normal böyle izleyeceğim. Diğer izlediklerimizi yatak odasında yatağımda izleyeceğim. Eğer olur da konuk olmak isteyen varsa aranızdan film gecelerine yatakta birlikte üç kişi dört kişi elimizde popcornla izleyebiliriz. Şey de yaparız. Mısır'ın konumunu tut. Sen benden mısır alırsın.
Aa bunun içinde ne var?
Yok mu polis falan bir şey? Bu piçleri buradan siktir etsinler ya. Ya arkadaş Amerika'da yaşadım. Macaristan'da yaşadım. Tokyo'da Akihabara'da yaşadım. Ya abi böyle bir şey görmedim ya.
Bana ne amına koyayım?
Kapatacağım yayını lan artık.
Hayırlı işler. Bunlar bizim seçmenler mi? Pardon, oy vermeye şey yapmamıştık.
Aman abi. Chat her an kapanabilir.
Lan benim cüzdanı... La çocuğa cüzdanı verdim. Ananı s**.
O ne demek ya? Çocuğa
Oğlum cüzdanı adama niye veriyorsun? Ama ananı s**. Ahmet adam.
Bak.
Nasıl yani ya?
Nasıl oldu? O ne demek ya? Çocuğa cüzdanı verdim ne demek?
Cüzdanı çocukta mı unutuyor?
Niye veriyor'yu biri açıklayabilir mi bana?
Boksa vuruyorlar ya, belki o yüzdendir.
Amerika'da-
Boksa mı vuruyorlardı?
<laughs> Makinesi, boks
Boksa vuruyorlardı.
<laughs> Vuruyorlardı ya.
You are the first lord of these lands. Build a prosperous medieval city. Güneyine gidiyoruz. You are the first lord to settle these lands. Start from nothing. Build a prosperous medieval city. Hintli olduk. You are the first lord to settle this land. Start from nothing and build a prosperous medieval city. Rus aksanı. Oy blin, you are the first lord to settle these lands. Start from nothing and build a prosperous medieval city.
Serafin ya da
Sen bugün Insta'da yayındayken telefonu birine verdin ya. Allah'ıma ben olsam kaçardım okuturdum. Kayısı bak işte adam var adam var, anladın mı Kayısı? Sonra laf edince niye etti oluyor amına koyayım. Allah Allah. Adama baktım şöyle bir. Eli yüzü düzgün. Dedim bu kaçmaz herhalde. Bu almaz herhalde telefonu.
Vay sen bilirsin.
Hayır bir de salak amına koyayım. Çalsa internetten hemen
Tamam, ona bas o zaman. Hazır de.
Bir balgam atsana.
kapatabiliyorsun telefonu.
Ne? Ne, ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyor yanına ya? İnternetten yok kapatabiliyor. Senin bugün tüm forsun gitti ha bak. Kızlar mızlar hep soruyordu seni. Bak gitti her şey gitti.
Geçti geçti.
Anlaş geçti abi.
Şu an Nice geçti oğlum. Macau sikti amına koyayım.
Uf.
Macau. Üzüldün mü lan?
Yani Hasta da olduk diye bittiysek ne diyeyim ki?
Düşüyor ya arada.
Afiyet olsun güzel kardeşim.
Afiyet amına koyayım. Oğlum ben bir şeyler şimdi siz de böyle mi hissediyorsunuz lan?
Ya senin içişin ayrı Mafik. Herkesten ayrı amına koyayım. Sen re...
Dur, deneyelim.
Bak. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir adam realde de böyle içiyor her şeyi ya. Her şey yanında böyle bir ses geliyor. Böyle bir şey geliyor yanında.
Gidip de zorlardan birini aldım teknik olarak.
oluyor ya
Aşkım söyleseydin o zaman.
Ama sen tipine bakıp seçtin, ben ne yapayım?
E, Seçtikten sonra söylüyorsun.
E, ama yani hayatta bazı şeyler böyledir.
Ay sen nasıl hırslısın ya, nasıl geçeceğim diye nasıl korkuyorsun, ne yapacağım?
Sen aşağı git aşağı.
Aşağı dediğin aşkım her yer aşağı bak.
Yukarı git. Bak burası mini harita, tamam mı? Burası üst koridor oluyor. Sen bir şeye basıyor musun? Basma bir şeye.
Sen Altta mısın üstte misin?
Ben üstte oluyorum genelde.
Çok tatlısın.
Mantıkla senin aşağı gitmen lazımdı.
Oldum ya.
Oo, attın.
Aferin sana. Sen combo yapıyorsun bu arada.
Cidden.
Sen biliyorsun bu oyunu. Yemin et ilkinin bu olduğuna.
İlkim sensin.
Ya
Gitti şu kitabı gösterdi. Bu kitabı. Siz de beni banladınız yani bu kitabı gösterdiğim için değil mi? Yanlış olmadı yani.
Evet.
Çok ayıptı yani. Yani burada...
Haklıydı.
Öyle demeyelim ama değil mi? Öyle demeyelim. Efes.
Yeterince çekiyoruz.
Anne dur anne. Ama öyle de demeyelim.
İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır. İyilik et, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Kitap ne? Sürücü kursu kitabı.
Bence değil abi, ben kel değilim yani. Geçmiş olsun mu? Niye?
Bir de benimle dalga geçmezler mi? Boomer, yaşlandım bilmem ne falan. Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Böyle dalga geçenlerin birinin amına koyayım. Şey var. Neydi? Bu Eray'ın belinde ne vardı?
Fıtık.
Fıtık.
Fıtık, fıtık var. Birinde. Diğerinin saçı kel. Öbürü Hobbit amına koyayım. Hobbit'e bir şey bile demiyorum ya. Hobbit'e bir şey bile demiyorum ben.
Hobbit,
Hobbit direkt eşittir dedem, anladın mı hani? Hani hiçbir şey demiyorum yani.
Konyalı Hobbit'im.
<laughs> Konya. Ya abi sen mal mısın amına koyayım? Allah Allah. Ne oluyor Konyalı olunca Mafik?
Hobbit'im ya. Bir şey olmuyor. Öyle betimleme sadece.
Kim bu sik?
Bu var. Musa, muza basarsan ayağın, damarımıza basarsan hayatın kayar kardeşim, hayatın. Oo!
Amazon ormanları. İngiltere Harry Potter'a benziyor. İngiltere. Ee, arabaların plaka burası e, Toyota e...
Ananı
böyle bir sik aldım.
Yakışır.
Sikimin gülümseyen suratı var. Bu şekilde. Aynı zamanda
Sen bir ara hep onu yapıyordun Mafika. Habire bak bunu da yapıyor.
Ben şeyi yapıyordum oğlum, bunu değil ki.
Ananı sikim, yarrağı gördünüz mü?
Gördüm bu arada. Ben hala duruyor.
<laughs> Neyi neyi Mafik?
Ziya Selçuk.
Vefadır. Amcamın amına. Ulan miras kaldı sana.
Hala devam ediyor. Hala devam ediyor.
<laughs>
Oğlum, yenisi çıksa keşke ya.
Sen ruh hastası mısın amına koyayım ya? Durduk yere böyle sesler yapıyor ara- yanımızda ya. D C'de oturuyoruz sabah beş amına koyayım. Yandan böyle şeyler geliyor durduk yere ya.
Bak yine aklıma bir şey geldi.
Ne?
Deli raporu alsam.
Evet.
Acaba
Askerlikten kaçar mı?
Siktir git amına koyayım çocuğu. Allah Allah.
Kıvrılabiliyor. Ben bunu böyle sola kıvıracağım gerçekçi olsun diye. Bak. Buna böyle sarılır yatarım arabada.
Bir derisi var arkadaşlar, var ya kocaman.
Kardeşim rahat dur ben.
Hadi kalk.
Elini indir, hareket yap.
Hiç gidecek gibi durmuyor. Aynen aynen. Öyle. Aa aa orospu. O zaman niye yatıyorsun kucağıma?
Sana ne lan? Sana ne?
Ya abi bak şurayı aldı. Senin yapacağın işi s**eyim ben.
Şu an taşaklarımla oynuyorum. Çok eğlenceli. Gerçekten mental destek almam gereken aşamaya geldik galiba. Bir daha saçım boyama gibi bir düşüncem yok abi ya. Hem çok zahmetli hem de yani o bir hevesti böyle. Şu an hiç canım öyle bir şey çekmiyor. Uzun saçlı erkek nasıl sence reis? Valla yakışan bir sürü insan var. Nasıl yani? O ne demek? Nasıl bir soru bu? Şu an taşaklarımla oynuyorum. Çok severim. Uf, inşallah sikerim bir tane uzun. <laughs> Doğru girerken T F D müthiş berbat skorlar vermesine rağmen şu an taşaklarımla oynuyorum. Mentali bozmadık. Şimdi bir birincilik daha alırsa.
Ulan, Lan modlar!
Oo, oo.
Lan modlar niye uyuyor?
Bir bakıyorlar kanka, bir afallıyorlar geldi mi? Bağır, dışı, bağır dışında.
Canı çekiyor,
Abi on sekiz altı değildi. Ha on sekiz santim altı şey olmuyor mu? Ban sebebi değil mi? Yarak atmak bizim chatte. Abi bu chat'in kuralları niye böyle ya Enes? Bunları bir güncelleyelim amına koyayım ya. on sekiz santim altı yarak atmak bizde niye ban sebebi değil abi? Diğerlerinde her şeye ban var. Bir adam salak yazsa ban atılıyor falan.
Fark bu.
on sekiz altıda atmasın bir zahmet. <laughs> O da bir utansın değil mi be kardeşim be?
Eğer çok eğlenceli. Başladığımız yere geri dönmeyi başaracağız ki bu bile hayatta güzeldir.
Bacak herhalde, değil mi?
Yani anamızın amına döneceğiz. <laughs> Bu espriyi niye yaptım? Şu an taşaklarımla oynuyorum.
Bu bayağı dümdüz yürüyor. Hiçbir şey olmamışçasına. Kanka aklım çıktı ya. Gördün sen.
Allah'ım. Oh. Şuradan bir çıksa şöyle huş diye. Resident Evil yedide vardı ya böyle.
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Aynı böyleydi. A**ına koyayım.
Anahtar var, başka bir şey yok. Bu tarafta. Ha geri bir dakika, tekrar geri. Kim belasını orospu? Aklım çıktı.
Ben sokayım seni.
Oy vurdu mu?
Amına sokayım seni.
Ay.
Diyebileceğimiz türde bir özellik değil bu. Optimize edilmesi lazım.
Abi o kadar yokluktayım ki robotla bile sevişirim.
Ya
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Soğuktur o soğuk oğlum, metal amına.
Girecek dişliye böyle kaşık diye çevireceksin.
Bunu başaramadık.
Kimdi o? Onu yazan sapık. Ya bu bozuldu ya.
Ha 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 ha. Ne olurdu gelsen bize. Haaland baba.
Haaland lobisi ya.
Haaland baba. Ole. Haaland baba. Ole.
Haaland.